Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BitMEX borsasının airdrop'undan bahsedeceğiz. Ücretsiz bir şekilde 5 BitMEX token ve 10 USDT nasıl kazanabiliriz? Bunu anlatacağız arkadaşlar. Bu airdrop fırsatını kaçırmamanız için baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum videomuzu. Öncelikle arkadaşlar, BitMEX borsası eski bir borsa. Kendi token'ını çıkartıyor. Bu token'ı çıkartırken de ilk 50.000 kullanıcıya, üye olacak olan ilk 50.000 kullanıcıya 5 BMEX yani yeni çıkaracağı token'dan veriyor. Ayrıca 10 USDT de veriyor. 10 USDT şu an nereden baksanız 120-130 liraya denk geliyor. 5 BMEX'in de fiyatı listeleneceği zaman belli olacak. 2022'nin ilk çeyreğinde yani Mart-Nisan ayına kadar listelenmesi bekleniyor arkadaşlar. Token'ın toplam arzı 450 milyon olacak. 1 Şubat 2022 tarihinde de 10 USDT ve 5 BMEX token'ını sizlere verecekler arkadaşlar. Bu airdrop ve USDT alabilmemiz için yapmamız gereken tek şey aşağı bırakacağım link üzerinden referansla üye olmak arkadaşlar ve daha sonrasında KYC dediğimiz kimlik doğrulamasını yapmak. Bu iki işlemi yaptıktan sonra başka yapmanız gereken herhangi bir para yatırma işlemi vesaire bir şey yok. Bekleyeceksiniz. 1 Şubat 2022'de hesabınıza hem airdrop'unuz hem de USDT'niz yatmış olacak arkadaşlar. Aşağıda bırakacağım linke tıkladığınız andan itibaren bu sayfa karşınıza gelecektir. Telefonla da girdiyseniz yine görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Buraya e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Aşağıya 12 karakterli büyük küçük harfe duyarlı şekilde arkadaşlar bir pasaport şifre belirliyorsunuz. Buradan ülkeniz zaten otomatik olarak geliyordur. Bunu tekrar bir kontrol edersiniz. Şuradaki kutucuğu da işaretleyip register diyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Evet, şu anda arkadaşlar şifrenizi doğru girdiyseniz, doğru belirlediyseniz bu alana gelmiş olacaksınız. Bu alana geldiğinizde de size mail adresinize bir link gönderdiğinden bahsediyor. Hemen mailimize gidelim bakalım. Evet, mail adresimize bu şekilde bir mail gelmiş durumda. Confirm your mail kısmına tıklıyoruz. E-posta adresiniz teyit edilmiştir diyor ve giriş yapmamızı istiyor arkadaşlar. Şimdi e-posta adresimizi ve demin belirlemiş olduğumuz şifreyi tekrar giriyoruz. Burada çift doğrulamayı açtıysanız buradan da çift doğrulama girmenizi isteyecek ama biz herhangi bir şey açmadık şu an zaten. O yüzden herhangi bir şey girmeyeceksiniz. Bu alanı boş bırakacaksınız arkadaşlar. Mailimizi girdik, şifremizi girdik. Login diyoruz ve giriş yapıyoruz. Burada kimlik doğrulaması yapacağımız alana geliyoruz arkadaşlar. Devam diyoruz. Açılan alanda iki bölüme de ülkemizi giriyoruz arkadaşlar. Turkey, TR diye. Save and Continue diyoruz. Mikrofon ve kameranızı kullanmanıza izin ver seçeneğini tıklamanız gerekiyor. Telefondan giriyorsanız da yine aynı şekilde. Burada açılan alanda pasaportla mı, ehliyetle mi, kimlik kartınızla mı, hangisiyle doğrulama yapacaksanız bunu seçeceksiniz arkadaşlar. Seçtikten sonra İlgili kimliğinizin arkalı önlü fotoğrafını isteyecek sizden. Bu iki aşamayı geçtikten sonra sizden yüzünüzün görüntüsünü isteyecek. Kafanızı sola sağa çevirtebiliyor arkadaşlar. Böyle bir uygulama yapmış. Video kaydediyor o sırada. İşte kafanızı sola çevirin diyor. Kafanızı sola çeviriyorsunuz ve sonraki dedikten sonra size 3 tane rakam söylüyor. Bu rakamları doğrulamanızı istiyor. İşte 1, 2, 3 rakamları geliyor mesela. Onları söylüyorsunuz 1, 2, 3 diye. Ve sonunda sizin KYC'nizi tamamlıyor. Yaklaşık bir iki saat sonra falan doğrulama maili geliyor arkadaşlar. İşleminiz bu kadar basit. Bu işlemi tamamladıktan sonra dediğim gibi Şubat ayında hem airdrop'unuz gelecek hem de 10 USDT gelecek. Yani 120-130 lira bir para yapıyor. Bunun için de değer mi? Değer arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdaki referans linkine tıklayıp bu işlemleri tamamladığınız andan itibaren işleminiz başarıyla gerçekleşmiş oluyor. Herhangi bir para yüklemesi, herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.